E, Evrencim haklısın tamam ama yani benim moda evim bundan niye zarar görsün? <laughs> Çizimler, tasarımlar hepsi sende sonuçta. Biz onları sana verdik. İstediğin gibi çoğalt sat. Defile sonuçta sadece bir şov değil mi? Onun da yüzde doksanı gayet güzel geçti. Hı hı. Evet, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Peki Evren. Ne zaman istersen o zaman ödersin. Hı hı. Hatta istemezsen hiç ödemezsin. Anlıyorum. Hı hı. Tamam Evrencim. Anladım. Tamam. Of. Girin.
Merhaba. Dün yanına gelmek istedim. Başın kalabalıktı, rahatsız etmek istemedim. Ya bir arada selam verdim ama görmedin sanırım. Her neyse, olanlar için çok üzgünüm. Nasıl olduğunu merak ettim.
Çok iyiyim Bülent'ciğim. Çok. Harika giden bir defile son anda berbat oldu. Evren bir daha benimle çalışmayacağını söyledi. İtibarım beş paralık oldu. En kötüsü ne biliyor musun? Hayatıma aldığım insan sıradan bir dostmuş gibi bana geçmiş olsuna geliyor. Çok iyiyim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Dün gece seni aradım yani kaç kere açmadın. Geri de dönmedin.
Ben bunların neden olduğunu biliyorum aslında. Senin mahallenden değilim ya, ondan. Kendi başıma ayakta durabiliyorum ya. Yaralandığım halde kafam dik yürüyebiliyorum ya, ondan.
Bunun Meral'le ne ilgisi var?
Her yerde karşıma çıkıp kusursuz bir aile tablosu çizdiğiniz içindir belki. Ya da saçmalıyorumdur. Neyse. Bir sergi açılışına yetişmem lazım müsaadenle. Ah! Harika moral verdin. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben de sizi böyle rahatsız etmiyorumdur umarım. Yani buraya sık gelir oldum ama.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Yani neticede burası ev yemekleri yapan bir kafe. Acıktığınız her zaman gelebilirsiniz.
Oturmaz mısınız? Yorgun görünüyorsunuz. Öykü nasıl?
Nasıl olsun? Çocukluk hayaliydi. Yazık oldu. Ya şimdi bir şey de söylemek istemiyorum size Şeyma ile ilgili. Yakında gelininiz olacak ama ben Öykü'yü uyarmıştım. Hayır, anlamıyorum. Önem Hanım da görmüyor mu yani? Bu durumun kimin başının altından çıktığı belli olan benim kızım oluyor. Gerçekten çok üzülüyorum.
Önem bu aralar Öykü değil. Kimseyi görmüyor.
Yani e, sizin de...
Evet, <laughs> bir süredir böyle. Ya ben de kendi derdimi anlatıyorum sanki sizin derdiniz yokmuş gibi.
Olur mu öyle şey? Yani dinliyorum ben sizi. Hem sizi dinlerken biraz kendi dertlerimi unutmuş olurum.
Yani anlayacağınız şu sıralar herkesten kendini soyutladı. Benden bile. Canı sıkkın. Bir de benim onu kötü biri olarak gördüğümü düşünüyor. Halbuki yok öyle bir şey.
Yani kötü biri derken...
Yani size iş teklif ettikten sonra ben ona biraz sert çıktım da.
Yani yanlış anlaşılmalar oldu karşılıklı. Evet, bunu düzeltmek gerek. Bu akşam beni Önem Hanım'ın evine götürebilir misiniz? Mümkün mü? Yani onunla konuşmam gerek. Hem kendi adıma özür mahiyetinde hem de Öykü'yle ilgili konuşmak istiyorum. Ha tabii yani eğer bir sakıncası yoksa, mümkünse olur mu?
Olur tabii. Tabii memnuniyetle.
Dinçer'in defilesinde yaşanan kavga moda dünyasında bomba etkisi yarattı. Önem Dinçer bu fiyasko ile ilgili neler dedi? Az sonra.
Önem?
Aa,
Ah, Bülent, keşke gelmeden önce bir haber verseydin. <clears throat>
İyi akşamlar. Kusura bakmayın, rahatsız ediyoruz.
Ne demek, ne demek? Buyurun.
Bu mahallede sık
Ne işi var bu kadının benim evimde?
Rica etti. Bak bu üçlü arasında bir gerginlik var. Bunun bitmesi gerek. O da bunun farkında. O yüzden buraya geldik. Önem. Bitirelim bu tatsızlığı.
Bu çok özel bir bitki çayıdır. Öykü hasta olduğunda bundan yaparım. İyi gelir. Size de iyi gelir. Hı. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zahmet ettiniz.
İçin yaptığınız şey çok inceydi. Yani o gün sizi terslediğim için özür dilerim. Ben buraya iki sebeple geldim. Birincisi buydu. Kendi adıma sizden özür dilemek. İkincisi de Öyküyle ilgili. Ben sizden kızıma bir şans daha vermenizi rica ediyorum. Lütfen. Yani bu defile onun için çok önemliydi. İçi içini yiyor. Çok üzgün. Çok üzülüyor.
Benim kadar üzülemez herhalde. Neredeyse bütün ülkeye rezil oldum çünkü.
Haklısınız tabii ki mutlaka. Ama burada genç bir kızın geleceği söz konusu. Gerçekten onun ne kazanacağıyla ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim şey işini kaybetmemesi. Çünkü işini çok seviyor ve sizden destek bekliyor. Lütfen. Zaten öyle bir genç kıza böyle bir destek vermeniz herkesin takdirini kazanmanızı sağlayacak. Sizden ricam, ne bileyim bir basın toplantısı düzenleseniz mesela, isterseniz tabii. Ee, Öykü de üstüne düşeni yapsa, gelse, sizden özür dilese, siz de ona destek verseniz. Yani böyle bir durum gerçekten herkesi mutlu edecek.
Peki. Bu söylediğiniz şeyi dikkate alacağım.
Alo Esra. Yarın sabah moda evinde bir basın toplantısı yapacağım. Herkese haber ver. Önemli bir gün olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.